Ekmeği tuza banıp, banıp yer gibi Geceleyin ateşler içinde uyanarak Ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi Seviyorum seni Ekmeği tuza balık, balık yer gibi. Geceleyin ateşler içinde uyanarak. Ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içmeyle çayırları büyürken Büyürken gördüm gülüm her sabah her akşam seninle Yeşil bir zeytin tanesi bir parça mavi deniz alır beni Seni düşündükçe Gül dikiyorum ellerinin değdiği yere atlara su veriyorum. Daha bir seviyorum dağları gülüm her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi bir parça mavi deniz alır beni. Seviyorum seni. Ekmeği tuza banıp banıp yer gibi Geceliğin ateşler içinde uyanarak Ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi evet. <gülüyor> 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 lassın, lassın. <gülüyor>